LAMİF Tarot ve Astroloji'ye hoş geldiniz arkadaşlar. yirmi yedi Nisan'da Boğa burcunda bir yeni ay deneyimleyeceğiz. Ee, kolektifte benimle uyumlanan Aslan burcu, yükselen Aslan ve Ay burcu Aslan olan arkadaşlarım, e, bu yeni aydan nasıl etkiler alacaksınız onlara bakacağız. Öncelikle e, abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yazmayı unutmayın lütfen. Şimdi hmm, yeni aylar biliyorsunuz başlangıçlardır. Aslan burçları onuncu evden alıyorsunuz. Kariyer evi. Ee, eğer ikinci evliliğinizi yapacaksanız evlilik alanı, anne babanızın sağlığı, bir de eğer hukuksal konularda bir e, beklentiniz varsa ve bunun karar aşamaları. Zaten biliyorsunuz on üç Nisan'da terazi dolunayı yaşadık, hak hukuk konuları. Onlar geride kalmışsa, halledildiyse artık onlar e, tamamlanmış ya da bitmişse artık burada yeni bir başlangıç olacak olabilir. Boğa burcunu biliyorsunuz Venüs yönetir ve seçimlerimizdir. Yani burada eğer ikinci evliliğini yapacak olan aslanlar varsa, işte e, yeni bir işe, kariyere başlayacak olanlar varsa ya da siz bir işverensinizdir, birini e, iş içerisinde atayacaksınızdır, bir seç, seçim yapacaksınızdır e, adaylar içerisinden. E, bunun gibi etkileri barındırır. Şimdi gelelim e, tarot kartlarımızdan bir bakalım. Siz nasıl etkiler alıyorsunuz? Herkes kendi iş, aşk, aile, kendi durumunuza göre dinleyin lütfen. Kupa altılısı, Tılsım kralı, Asa yedilisi. Ay, bakın görüyor musunuz? Yine bahsettiğimiz konuyla ilgili nasıl bağlantılı çıktı. Şimdi e, mevki, makam, parayla ilgili çok mücadele vermişsiniz ve kararsız kaldığınız e, durumlar olmuş. E, burada o konum ya da e, durum, bununla ilgili aslında bu mücadeleyi verirken duygularınızla da mücadele etmişsiniz. Yani mantıkla duygu arasında bir e, seçim yapma gibi bir durum olmuş. E, yani acaba pişman olur muyum, şöyle mi olur, böyle mi olur, bayağı bir kafanız karışmış. Bunun dışında şu an Mars e, Aslan Burcu'nda artık yani bu kararsızlıkların geride kaldığı ya da e, karar vermekle ilgili artık bir cesarete geldiğiniz ya da geleceğiniz dönemdesiniz. Şimdi bakalım, biraz daha bilgi alalım. Asa Kralı, Tılsım Yedilisi. Şimdi öncelikle ben, benim anladığım burada arkadaşlarım daha çok para ön planda. Yani eğer siz bir e, Bir mal mülk edinmek istiyorsanız bununla ilgili birikimlerinizi uzun süredir yapıyormuşsunuz ve artık bunu sevdiğiniz, hoşlandığınız bir ev, araba, arsa vesaire artık bunu almanın zamanı gelmiş. Çok beklemişsiniz. Yani belki de bir bir alacağınız vardı birisinden ya da bir yatırım yapmıştınız, onun büyümesini beklediniz. Şimdi sizin için öncelikli olan pişman olmayacağınız adımlar. Yani diyorsunuz ki ben daha önce benzer durumlarla karşılaştım. Çok pişman oldum, yara aldım bundan. Artık öyle bir adım atmalıyım ki bu benim tek atımlık kurşunum. Yani artık hedefe varmak zorunda. Bu işse de böyle, aşksa da böyle, bir mal alımıysa da böyle, e, bununla ilgili siz kendi durumunuza göre düşünün. Böyle bir e, atılım yapmak e, durumundasınız. Ve burada her ne kadar duygusal kartlar çıksa da e, mantık çalıştırmak istiyorsunuz. Yani evet, e, istediğim iş, istediğim e, ev, araba vesaire bunlar olsun diyorsunuz. Ama iki tane öncelik var. Yani hem sevdiğiniz bir şey olsun hem de pişman olmayacağınız bir şey. Yani diyorsunuz ya hani ben çok uzun süredir bu yatırım için para biriktirdim, zaman emek harcadım, gerektiğinde acılar çektim, gerektiğinde fazla mesai harcadım vesaire vesaire bir sürü konu. Ee, öyle bir konuma geleceğim ki e, yani bu adımı attığımda artık bu benim yerleşik düzenim olacak. İşse artık bundan sonra hep bu işi yapacağım. Okulsa evet artık bu okulu okuyacağım ve bunun e, okulun içeriğindeki bölümlerde e, bir meslek sahibi olacağım. E, partnerse de aynı şekilde bunu bu insanla yerleşik bir düzene geçeceğim. Evse de arsaysa da yine bu şekilde. İş kurmaksa evet burada kalıcı olacağım, kendimi ispat edeceğim, e, güvenilir e, bir iş diye düşünüyorsunuz. Yani umutlarınız bu şekilde. Zaten boğa, şimdi e, boğa burcu bakın Tılsım Kralı da boğayı daha çok temsil eder. E, boğa burcu Venüs yönetiyor e, ve seçimlerimizdir arkadaşlar. Yani şimdi bu yeni ayda bir seçim yapacaksınız. Yani onuncu ev konularıyla ilgili bir seçim yapacaksınız. Şimdi bununla ilgili şimdi bakın gördünüz mü o kadar güzel çıktı ki. Değnek konusu kader çarkı imparatoriçe adalet. Siz şu emekleri verdiğiniz için diyorsunuz ki ben artık sorumluluk almaya hazırım. İlahi plandan gelecek olan E, yani ben bütün yatırımları yaptım. Artık Allah'a bıraktım. Evet, ilahi plandan da zaten o vaktin geldiğini söylüyor. Bolluk bereketli, hak ettiğinizi aldığınız ve alacağınız bir döneme geliyorsunuz. Ve gelmişsiniz diyeyim. Yani bu yeni ay bu anlamda size e, çok güzel etkiler barındırıyor. Ancak şunu söyleyeyim. Astrolojik anlamda çok sert etkiler var. E, mesela bir Hamal yıldızının kavuşma, kavuşumu. Yani bunun gibi birkaç yıldız, sert yıldızlarla kavuşum var. Şiron var mesela, çok e, tehlikeli. E, şimdi Mars e, sizin burcunuzda ve Plüton'la karşılıklı. Yani bu kişisel gezegenler, e, kişisel haritalarınıza göre hani bu olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Hani herkes kendi hayatına göre e, değerlendirsin. Ama Mars'ın e, sizin burcunuzda olması, artık ön planda olmak istediğiniz, istediğiniz, her ne kadar yara alsanız da şu yatırımlarınız, emeğiniz, paranız, zamanınız, artık ben bütün bu yatırımları yaptım, artık hak, hak ettiğim mevki, makam, para, her neyse, eş, e, iş, neyse ben bunu buna almaya hazırım diyorsunuz ve evren de size bunu verecek. Bunu bir sorumlulukla verecek. Biraz daha e, yorulmaya devam edecek olabilirsiniz ama e, bu yokuşu çıkmanız gerekiyor ki e, o düzlüğe, düzlükte rahatça yürüyebilmeniz için bu yokuşu çıkmanız gerekiyor. Zaten de buna hazırsınız ve zaten de siz sizde bu güç var. Şimdi Mars da zaten e, sizin burcunuzda Plüton'la tam karşıda ve diyor ki e, hazır mısın diyor. Bak bu kadar etkileri yaptın, hazır mısın? Bak sana diyor artık önemli bir değişimin, dönüşümün ışığını araladım, kapısını araladım, ışığını açtım. Hadi diyor, hadi bak ben de sana destek veriyorum. Bir tek e, gereken senin bu sorumluluğu yüklenmen ve adım atman. Ve siz de buna hazırsınız. Şimdi bunun için en fazla bir e, son son düzlük diyelim düz, diyebiliriz. Son düzlükte bir on ay kadar bir zamanınız kalmış. Şimdi şu kart şuralarda çıksaydı daha az bir zaman olabilirdi. En son bir on ayınız kalmış ki hani artık düzlüğe çıkacaksınız. Bu yeni ay zaten Mart ayında da e, bir tutulma ve e, güne, e, ay tutulması ve güneş tutulması vardı. İki tutulma yaşadık. on üç Nisan'da çok önemli bir e, terazi dolunayı yaşadık. Artık yani bütün bu sıkıntıları, stresleri sırtlandık sevgili aslanlar. Artık düzlüğe çıkmanın, feraha ermenin, hak ettiğimiz mutluluk, para, aşk, iş, her neyse hayatımızdaki bunu elde etmenin zamanı geldi ve bunu hak ettiniz. Artık bu dönemeçtesiniz, bunu hak ettiniz. Şimdi biraz daha bilgi alalım.
yirmi yedi Nisan'daki yeni ayla ilgili e, size öneriler nedir? Kılıç Beşlisi. Bakın hala e, dış etkenlerle savaşma e, konuları devam ediyor. E, önemli bir haber alacaksınız. E, bir iletişim, sosyal medya olur, telefonla olur. Ama bakın artık bütün bu yorgunlukların değeceği değnek altılısı. Yani artık bir zafer. Bakın güneş doğuyor. Bir zafer sizin. Yani artık Mars'ın Aslan Burcu'nda olmasının etkisini e, Plüto'yu karşınıza da aldınız. Bunu etkisi olumlu anlamda e, kullanın. Ha gayret, biraz daha sabredin. Bakın hayatınıza güneş doğuyor ve siz zaten siz ön planda olacak olan sahne insanısınız. Hayatın sahnesi, illaki bir tiyatro sahnesi değil. Hayatınızın, kendi hayatınızın sahnesinde olacağınız, başarıyla, gururla işte başardım diyeceğiniz e, nokta gelmiş. Mars burada çok destekliyor. Hani Plüton'un karşıda olması, bunu olumlu kullanabilirsiniz. Pes ederseniz Plüto orada sizi yer. <laughs> Ama pes etmezseniz bakın bir güneş gibi parlayacaksınız. Şimdi astroloji kehanet kartlarından da diyelim ki e, Aslan burcu yükselen aslan ve ay burcu aslan olan arkadaşlarıma kozmik e, sistem, kozmik plan ne öneriyor? Ha, neyi bilmeye, neyi duymaya ihtiyacınız var? Üç kart seçeceğim. Oğlak. Tutkularımı korkusuzca besliyorum. Çok güzel. Terazi. Kendimle ve başkalarıyla uyumlu bağlar kuruyorum. Jüpiter retrosu. Çarklar durmadan dönüyor. Şimdi burada bakın Oğlak disiplin, e, sorumluluktur. Zaten hemen burada sorumluluk. Terazi dengelerdir ve naiftir. Yani kavgayı gürültüyü sevmez. Şimdi Jüpiter'de, ya Jüpiter'i de yanınıza alarak, Jüpiter de İkizler Burcu'nda şu an. Oğlağın sağlamlığı, dirayeti, vazgeçmezliği, disiplini şu an sizin ihtiyacınız olan bir e, durum. Yani siz bu oğlağın bu etkilerini e, bir güç olarak yanınıza alın. Terazinin e, dengesini alın. Adaletini alın. Burada da çıktı. İşte bunları siz bir kolunuza oğlağı, bir kolunuza terazi aldıktan sonra Jüpiter zaten sizi destekliyor. Önünüze kimse çıkamaz. Hani önünüz açık, yolunuz açık. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar görüşürüz. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sevgiler.